Machiavelli, bu ismi duyduğunuzda aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen entrika, kurnazlık, acımasızlık. İşte bugün tarihin en çok tartışılan, en yanlış anlaşılan, hatta belki de en tehlikeli görülen kitaplarından birini, Hükümdar'ı mercek altına alıyoruz. Zaten bakın, Makyavelizm kelimesi bile kulağa nasıl geliyor, değil mi? Yüzyıllar boyunca adeta bir aşağılama gibi kullanılmış, yazarın üzerine hak etmediği kadar olumsuz bir etiket yapıştırılmış. Machiavelli demek, kurnaz, ahlak dışı ve acımasız siyaset demek olmuş. Peki gerçekten öyle miydi? Machiavelli sahiden de bir kötülük öğretmeni miydi? İşte bu sorunun cevabını bulmak için o efsanelerin arkasına bakmamız, Machiavelli'nin kendisini, yaşadığı o çalkantılı dünyayı ve ortaya attığı o sarsıcı fikirleri anlamamız şart. Hadi başlayalım o zaman. Şöyle bir yol haritamız olacak. Önce bu kitabın neden kötülüğün el kitabı olarak anıldığına bir bakacağız. Sonra Machiavelli'nin yaşadığı o kaotik dünyaya bir yolculuk yapacağız. İktidar için her yol mübah mıdır sorusunu masaya yatıracağız. Ardından Virtù ve Fortuna denen iki önemli kavramın savaşını inceleyeceğiz ve son olarak bütün bunların günümüz dünyası ve devletler için ne anlama geldiğini göreceğiz. Her şeyden önce şunu aklımıza kazımamız lazım. Hükümdar öyle sakin, huzurlu bir kütüphanede yazılmış bir eser değil. Hayır, adeta çökmekte olan bir İtalya'nın o ateşli, kaotik ortamında dövülerek şekillendirilmiş bir metin bu. Bakın, Machiavelli'nin hayatı tam bir film gibi. Floransa'da doğuyor, Fransa İtalya'yı işgal ediyor ve her yer kan gölü. Tam bu kaosun ortasında diplomat olarak kariyerine başlıyor ama sonra ne oluyor? Medici ailesi geri dönüyor, Machiavelli'yi tutukluyor, işkence ediyor ve sürgüne yolluyor. İşte Hükümdar tam da bu anda her şeyini kaybetmiş bir adamın kaleminden dökülüyor. Aslında bu kitap onun paramparça olmuş vatanı için yazdığı bir tür kurtuluş reçetesi. O dönem İtalya'sını bir düşünün. Bir yanda hırslı papaların yönettiği papalık devletleri, diğer yanda Floransa, Milano, Venedik gibi sürekli birbiriyle didişen şehir devletleri. Ve bütün bunların üzerine bir de Fransa ve İspanya gibi yabancı işgalciler var. Yani tam bir herkesin herkese karşı savaştığı bir ortam. İttifakların bir gecede değiştiği, hayatta kalmanın tek amaç olduğu bir dünya. İşte Hükümdarı anlamak için önce bu zemini, bu manzarayı çok iyi anlamak gerekiyor. İşte Machiavelli, tam da bu kaosun ortasına, hükümdarlar için yepyeni, hatta o güne kadar duyulmamış, acımasızca gerçekçi bir mantıkla çıkageldi. Buna siyasi realizm diyoruz. Yani ne demek bu? Siyaset diyor Machiavelli, güzel hayallerle, ahlaki ideallerle değil, gücün ve gerçekliğin ta kendisiyle yapılır. Bir hükümdar devletini ayakta tutmak istiyorsa, yeri geldiğinde nasıl iyi olunmayacağını da öğrenmek zorunda. Yani siyaseti bildiğimiz o geleneksel ahlak kurallarından ayırmalı. Çünkü en nihai amaç ne? Devletin bekası. Ve eğer bu amaca hizmet ediyorsa yapılan her şey meşrudur.
Ve işte geldik o meşhur soruya. Sevilmek mi daha iyidir, korkulmak mı? Machiavelli diyor ki tabii ki en iyisi ikisi birden olmak. Ama eğer birini seçmek zorundaysan korkulmayı seçmek çok daha güvenli bir yoldur. Neden mi? Çünkü sevgi, insanların çıkarları devreye girince kolayca kopabilen zayıf bir bağdır. Ama korku, korku ceza tehdidiyle kurulur ve asla bozulmaz. İşte burası çok kilit bir nokta. Çünkü Machiavelli vahşet kelimesini bile farklı kullanıyor. İyi kullanılan vahşet diye bir kavram ortaya atıyor. Mesela Cesare Borgia'yı örnek veriyor. Borgia, Romanya'da düzeni sağlamak için çok sert, hesaplı şiddet eylemleri yapıyor. Kulağa korkunç geliyor, evet, ama Machiavelli'ye göre bu, kaosun devam edip çok daha fazla insanın ölmesine izin vermekten daha merhametli bir davranış. Yani diyor ki, hükümdar devleti korumak ve daha büyük felaketleri önlemek için vahşeti gerekiyorsa hızlı, kararlı ve tek seferde kullanmalıdır.
Peki tamam da bir hükümdar bu kadar kaotik bir dünyada nasıl ayakta kalacak, nasıl yolunu bulacak? İşte Machiavelli'ye göre cevap iki gizemli gücün, Virtü ve Fortuna'nın arasındaki o ince dansta saklı.
Bakın, Machiavelli kaderci bir adam değil. Ona göre hayatın olaylarının yaklaşık %50'sini biz kontrol edebiliriz. Evet, yanlış duymadınız, yarısını. Diğer yarısı Fortuna'nın, yani şansın, kaderin, hayatın getirdiklerinin elinde olabilir. Ama geriye kalan o %50'lik kısım tamamen bizim becerimize, irademize ve yeteneğimize bağlı.
Bu durumu açıklamak için harika bir benzetme kullanıyor. Fortuna, yani kader, azgın bir nehir gibidir diyor. Şimdi düşünün, adım 1, hava sakinken, yani barış zamanında, bilge bir hükümdar ne yapar? Oturup beklemez. Setler inşa eder, barajlar kurar, hazırlık yapar. İşte bu hazırlık virtudur, yani beceri, öngörü, cesaret. Sonra adım 2, o azgın nehir aniden taştığında, yani bir kriz patlak verdiğinde ne olur? İşte o yaptığınız hazırlıklar, o setler, o yıkıcı gücü kontrol altına almanızı sağlar. Ve sonuç, yani adım 3, hükümdarın virtusu, yani becerisi, fortunanın, yani kaderin kaosunu evcilleştirir ve devletin hayatta kalmasını sağlar. İnanılmaz bir bakış açısı değil mi? Şimdi gelin bu fikirlerin sadece tek bir hükümdarı değil, bütün devletleri, hatta günümüz uluslararası ilişkilerini anlamak için nasıl güçlü bir çerçeve sunduğuna bakalım. Machiavelli'nin analizleri o kadar keskin ki sanki bugünün siyaset bilimcilerinden birini okuyor gibisiniz. Mesela Osmanlı İmparatorluğu ile Fransa Krallığı'nı karşılaştırıyor. Diyor ki, Osmanlı gibi mutlak monarşileri fethetmek zordur. Çünkü güç tek bir merkezde toplanmıştır. Ama bir kez fethettin mi yönetmesi kolaydır çünkü başka bir otorite yoktur. Öte yandan Fransa gibi feodal sistemleri işgal etmek daha kolaydır. Çünkü içeride bir sürü rakip soylu vardır ve onlarla işbirliği yapabilirsin. Ama işgalden sonra o devleti elde tutmak neredeyse imkansızdır. Çünkü o soylular bu sefer sana karşı döner.
Fransa Kralı 12. Louis'in İtalya'daki hatalarını saydığı bölüm ise adeta bir dış politika dersi. Resmen bir nasıl başarısız olunur vaka analizi. Yaptığı hatalara bir bakın. Bölgedeki küçük güçleri yok ediyor, bu bir. Zaten güçlü olan papalığı daha da güçlendiriyor, iki. Yetmiyor, İspanya gibi güçlü bir yabancı rakibi bölgeye kendi eliyle sokuyor, 3. Fethettiği topraklara kendisi yerleşmiyor, 4. Ve kendi etkisini arttıracak koloniler kurmuyor, 5. Bunlar bugün bile uluslararası ilişkilerde yapılmaması gerekenler listesinin en başında yer alan zamansız hatalar. Peki tüm bunlar bizi nereye getiriyor? Tekrar o en baştaki soruya. Machiavelli'nin bu acımasız realizmi bugün bile dünya liderlerinin stratejilerini şekillendiriyor olabilir mi? Bu adam gerçekten kötülüğün bir öğretmeni miydi? Yoksa sadece dünyayı hayal ettiğimiz gibi değil, olduğu gibi gören ve bize bunu tüm çıplaklığıyla anlatan keskin gözlü bir realist miydi? Belki de bize bıraktığı en büyük miras, gücün doğasına dair o rahatsız edici ama asla görmezden gelemeyeceğimiz gerçekleri hiç çekinmeden yüzümüze vurmasıdır.